Üstün arkadaş. Hemen dönmeyeceğiz değil mi?
Döneceğiz, bizi bekliyorlar.
Ya birkaç saat sonra gitsek ne yazar?
Yanımızda bu kadar parayla dolaşamayız, bela alırız başımıza.
Amma büyütüyorsun ha.
Sana göre bir şey yok, sorumlu olan benim, bu para bana zimmetli.
Ulan pisi pisine döneceğiz ha. Ya bir yerde bir iki bira içseydik bari. Ah! Kötü oluyorum. Çek kenara.
Ne oldu ya?
Midem bulandı. Çıkaracağım galiba. Ah! Ah! Çok kötüyüm. Çok. İnemiyorum. Ah!
Dur sana yardım edeyim.
Ah! Ah! Ah!
Ne yedin böyle, ne dokundu ki?
Ze- zehirlendim galiba. Arabada mendil var mı?
Olacak bir dakika.
Şu ustabaşına ne oldu? Çocuklar yaralandığını söylediler.
Evet Sinan Bey, yüzü yarılmış sağlık ocağında dikmişler. En az on gün çalışamaz.
Bir yerden mi düşmüş yoksa kavga mı etmiş?
Ayağa kayıp kayalıklardan düşmüş, sivri bir taş yüzünü yarmış.
İstanbul'a hastaneye gönderseydiniz.
Yarın sabah sağlık ocağındaki doktorla konuşacağım. Gerekiyorsa göndeririz.
Burada bir şey yapamayacaksa evine gitsin bari. Yahu Sıtkı, nerede kaldı bu para? Neden gelmediler hala?
En az bir saat önce burada olmalıydılar. Bankayı aradım. Dört saat olmuş çıkalı. Dört saat.
Şu üstünü bir arasana. Hiç böyle yapmazdı.
Peki efendim.
Açmıyor. Telefonu kapalı değil ama cevap yok.
Kaza maza geçirmesinler.
O zaman haberimiz olurdu.
Sen çaldırmaya devam et.
Ben... Ben... Ben yaralandım.
Alo Üstün. Neredesin? Ne oldu arkadaş?
Tahsin beni yaraladı.
Yaraladı mı?
Paralarla kaçtı.
Ne? Ne diyorsun Üstün?
Polise... Polise haber verin.
Yerini söyle. Alo Üstün. Alo.
Aa şuraya bak. Yol kenarında biri var.
Çarpıp kaçtılar galiba zavallıya.
Dur bakalım şimdi anlarız.
Bir bakalım.
Alo Üstün. Alo cevap ver Üstün. Alo.
Aa yaşıyor.
Üstün neredesin? Alo.
Telefonu açık bak.
Üstün.
Alo. Telefonun yanındaki arkadaş ağır yaralı. Biri vurup kaçmış galiba.
Durumu nasıl?
Hemen Memorial Hastanesi'ne götürüyoruz.
Tamam peki.
Ne olmuş?
Hastaneye götürüyorlar. İsmail'e haber verin, Hasan'la birlikte hemen yola çıksın. Doğru İstanbul'a Memorial Hastanesi'ne. Üstünü oraya götürdüler.
Peki efendim.
Sinan Bey, bu Tahsin denen adamın evine gidelim. Sorguya çekecek birileri vardır herhalde.
Önce jandarmaya haber verin.
Peki efendim.
Bankadan gelen parayı çalmışlar.